Biz sizi çok küçük yaşlarda Mahmud Efendi Hazretlerinin önünde, ardında yürürken gördük. 11 yaşında kürsülerde sohbet ederken gördük. Biz sizi 14 yaşında ilim tahsili için gurbete çıkarken gördük. Babanızın ticari işlerini yönetmek varken, ilim uğruna dünyevi menfaatleri elinizin tersiyle iterken gördük. Biz sizi 1000 yıl İslam'ın bayraktarlığını yapmış bir milleti yeniden özüne döndürmek için 50 senedir yaptığınız sohbetlerle kürsülerde gördük.
Bu Türk milleti İslam'a çok hizmet etti. Çok hizmet etti. 400 sene o Mescid-i Aksa'yı gözü gibi korudu, bekledi.
Biz sizi Mahmud Efendi Hazretlerinin gören gözü, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurken gördük. Biz sizi 28 Şubat'ta ümmet adına, millet adına hesap verirken, DGM'lerde yargılanırken gördük. Deprem ilahi bir ikazdır dediğiniz için hapislerde bedel öderken gördük. Biz sizi yiğit düştüğü yerden kalkar kabilinden her düştüğünüzde daha gür bir şekilde yılmadan, yıkılmadan, davanızdan taviz vermeden yolunuza devam ederken gördük.
Biz bu işin derdindeyiz. Hakikaten neyimiz gidecek, kaça patlayacaksa da biz imanımızdan, şu ehli sünnet itikadından vazgeçmemek üzere şartlıyız ve kayıtlıyız.
Biz sizi birçok hastalığınıza rağmen 500-600 şekerle kürsüye çıkarken gördük. Biz sizi ehli sünnet dışı akımlara ve onların temsilcilerine karşı hakkı, hakikati savunurken gördük. Herkesin sustuğu, herkesin çekindiği, herkesin hoşaf soğuttuğu bir dönemde dinler arası diyalog safsatasını çöpe atarken gördük.
Bu konuştuğum lafın gayrini konuşursam 10-20 sene sonra bana da inanmasınlar, beni de dinlemesinler. Vallahi havada uçsan dinleme. Bir adam Yahudi Hristiyan, Müslüman olmayan cennete girer diyorsa, vallahi billahi tallahi diyorum. Bir adam Yahudi Hristiyan, Müslüman olmadan cennete girer diyorsa, sabaha kadar namaz kılsa da inanmayın, havada uçsa da inanmayın, kerametini de görseniz inanmayın. İstidraçtır. Bütün Kur'an ayet hadis ortadadır.
Biz sizi Şia'nın, Vehhabilerin, misyonerlerin ve Yahudilerin arz-ı mevut projelerini bozarken gördük.
Çok feci deşilen var, eşilen var. Siz pek bir şey anlamıyorsunuz. Aa hoca ne güzel konuşuyor. Ama adamın mezhebi gitti. Adam katır trilyon milyar dolarlık bütçe ayırmış. Gidiyor. Zemin gidiyor alttan. O zaman Cübbeli Hoca'ya bunlar ne yapar? Cübbeli Hoca'ya bayağı bir iyilik düşünür bunlar. Ama Allah da iyilik düşünür. Allah'ın iradesi onların iradesinin fevkindedir. Allah'ın kudreti onların kudretinin fevkindedir. Allah var, gam yoktur.
Biz sizi milli ve manevi öneme haiz sur içinde yaptığınız sohbetlerle, uyarılarla ve eserlerle Patrikhanenin ekümenik projelerini bozarken, Bizans artıklarının hayallerini yıkarken gördük.
Adamlar bir operasyon yaptılar, Suriçi bizim mesajı verdiler. Kiliselerin mesajı verdiler. Biz de diyoruz ki Allah'ın izniyle Suriçi Müslüman ehli sünnet vel cemaat Türk milletinindir.
Biz sizi her daim milli, her daim yerli, her daim devletin ve milletin yanında gördük. Milletimizi bölmek isteyenlere, iç karışıklık çıkartmak isteyenlere karşı itidal, birlik ve beraberlik çağrısı yaparken gördük.
Vatanımızı müdafaa eden asker polislerimize yardım eyle. Mansur muzaffer eyle. Sen fazl-ı kereminle ya Rabbi bizlere de yolunda ölmek nasip eyle. Allah'ın vatanımızı ve İslam vatanlarını iç savaştan dış savaştan muhafaza eyle.
Biz sizi söz konusu ehli sünnet itikadı olduğunda en yakınınızdakilere bile reddiyeler yaparken gördük. Biz sizi asrımızın müceddidi Mahmud Efendi Hazretlerimizin cenaze merasiminde ağlarken gördük. Biz sizi Mahmud Efendi Hazretlerimizin yoluna, rabıtasına sahip çıkarken, rabıtanın zabıtası olurken gördük.
Beni bir tek efendi bağlar. Eğer rabıta işinde, <laughs> Efendi Hazretleri'nin dışında isteyen istediğine göre, kafasına gelene, gözüne gelene göre rabıta yapmak serbesttir derse ben bu işte yokum dedim.
Biz sizi maalesef bizden dediklerimiz tarafından itilirken gördük, atılırken gördük, satılırken gördük. En ağır hakaretlere uğrarken bile sabreden, kötülüğü iyilikle savarken gördük. Biz sizi bu kadar badireye, bu kadar ihanete, bu kadar yıpratmaya rağmen milletimiz, camiamız ve hidayetine vesile olduğunuz yüz binlerce kardeşimiz tarafından Bağırlarına basılırken gördük. Allah Celle Celaluhu sizden ve sizi yetiştiren Mahmud Efendi Hazretlerimizden Kuddise Sirruhu ebeden daima razı olsun. Yalnız değilsiniz. Çünkü yanlış değilsiniz. İnşallah yalnız kalacak da değilsiniz.